Dünya 3 haftadır İsrail'in Gazze'deki insanlık dışı katliamlarını, soykırımını gözyaşları ve utanç içinde izliyor. Dünyanın dört bir yanında sokaklara inen milyonlarca vicdan sahibi insanın yükselen itirazları ne yazık ki sadece demir kubbeyle korunan Tel Aviv'den değil, Washington'dan, Londra'dan, Berlin'den ve Paris'ten de duyulmuyor. Küreselcilerin kulakları sağır, gözleri körleşmiş durumda. İşte İstanbul'daki Büyük Filistin mitingi, tam da bu küresel duyarsızlığın had safhaya ulaştığı bir zaman diliminde gerçekleşti. Yüz binler İstanbul Atatürk Havalimanı'na İsrail'i ve arkasındaki Batı blokunu protesto etmek için aktı. Miting alanına A Haber'in yayını için biraz erken gittim. Kadın çocuk, yaşlı genç yüz binlerce insan alana, hepimiz Filistinliyiz, yazılı bantlar ve farklı dillerde yazılan, katliam bitsin, çocuklar ölmesin, pankartlarıyla giriyordu. Dikkatimi çeken ise kadınların çoğunlukta oluşuydu. Yüz binlerce kadın, Gazze'li kardeşlerine destek, bebeklerin katledilmesine tepki için oradaydı. Onları, Filistin davasına ezgi ve marşlarıyla destek veren Yusuf İslam, Ömer Karaoğlu, Maher Zeyn ve Resul Aydemir gibi ünlü sanatçılar da yalnız bırakmadı. Büyük Filistin mitinginde asıl beklenen ise Başkan Erdoğan'dı. Başkan Erdoğan, kürsüye Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Devlet Bahçeli, Mustafa Destici, Fatih Erbakan, Zekeriya Yapıcıoğlu ve Önder Aksakal'la çıktı. Başkan Erdoğan, verdiği mesajlarla insanlığın barış ve merhamet sesi olurken aynı zamanda ilk kez bir devlet başkanı olarak sokaklara iniyor, soykırıma tepki gösteren dünya halklarını yalnız bırakmıyordu. Kürsüye çıktığında ise İsrail'i savaş suçlusu ilan ediyor ve bu suç karşısında sesini çıkarmayan, dahası destekleyen Batı blokunu ağır biçimde eleştiriyor ve uyarıyordu. Amerika'sıyla, Avrupa'sıyla Batı'dan bahsediyorum. Gazze'deki katliamın en büyük sorumlusu işte bu Batı'dır. Gazze'de yaşanan katliam topyekün Batı'nın eseridir. Herkes biliyor ki İsrail bölgede sadece günü geldiğinde feda edilecek bir piyondur. Sonra da sözü Batı'nın bölgedeki oyunlarına, Türkiye'ye ilişkin planlarına getirerek şöyle diyordu, bölgede oynanan oyunun asıl sahipleri, İsrail yönetiminin şımarıklıklarına kol kanat gerenlerdir. Çünkü İsrail onlara rağmen adım atamaz. Batı kendi elini kirletmeden kimi zaman para ile satın alarak araç kullanmayı sever. Biz bunları iyi tanırız. Hiçbir oyunun sonsuza kadar sürmeyeceği gibi Batı'nın bu kirli taktiği de artık deşifre olmuştur. Biz Irak ve Suriye'de karşımıza çıkarılan teröristlerin gerisinde kimlerin olduğunu çok iyi biliyoruz. Arkasında Amerika ve İsrail var. Para ise para, silah ise silah. Bunlar veriyorlar. Bunları biz biliriz. Son sözü de Batı blokunun gelecek planlarına bir cevap niteliğindeydi. Biz burada sadece Gazze'de yaşanan katliamı telin etmekte kalmıyoruz. Onunla birlikte kendi istiklalimizin ve istikbalimizin de müdafasını yapıyoruz. Ey Batı, size sesleniyorum, siz yeniden bir Hilal Haçlı mücadelesi mi estirmek istiyorsunuz?
Eğer böyle bir gayretin içerisindeyseniz biliniz ki bu millet ölmedi, dimdik ayakta. Aynı kararlılıkla Libya'da neysek, Karabağ'da neysek bilesiniz ki Orta Doğu'da da oyuz. Azim, umut ve heyecanla nice yüzyıllara. Eğer yeterince cesaretli ve özgüvenli olursak, ABD'yi kastediyor, dünyayı daha önce hiç olmadığı şekilde bir araya getirebiliriz. Yeni bir dünya düzenine ihtiyacımız var. ABD Başkanı Joe Biden, 21 Ekim. Yardım gemisi göndermek varken, uçak gemisi, savaş gemisi göndererek, hangi lobilere hizmet ettiklerini açıkça ortaya koyuyorlar. Ateşkes için daha kaç çocuk ölmeli? Bizim yegane pusulamız vicdandır, merhamettir. Bizim için Gazze'li, Filistinli, Suriyeli çocuklarla, açık söylüyorum, İsrail'deki çocuklar arasında hiçbir fark yoktur. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 27 Ekim. Bölgemiz, tam manasıyla bir dönüm noktasındadır. İçinde bulunduğumuz konjonktürden ya daha büyük bir savaşa ya da daha büyük bir barışa gideceğiz. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, 25 Ekim. Bölgemizde savaş istiyorlar. Erdoğan, Fidan ve Biden'ın İsrail-Hamas savaşı bağlamında kurduğu yukarıdaki cümlelerin, dünyada ve özellikle de bölgemizde birikmiş ve artık son raddesine gelmiş bir kavga enerjisiyle derin biçimde bağlantılı olduğunu görmezden gelirsek hesabı baştan yanlış yapmış oluruz. İlk iki savaşı, 20. yüzyılın ilk yarısında Avrupa'da başlatan Batı'ydı. İlk savaşı, o zamanlar bizim toprağımız olan coğrafyalara da yaydılar, o toprakları kaybettik. Geçmiş, geçmişte kaldı. İkinci savaşta Avrupa'yı harabeye çevirdiler, bütün insani değerleri ayaklar altına aldılar, soykırım yaptılar. Şimdi onların soykırım yaptığı ırkın torunları, gelip bizim mahallemizde soykırım savaşı yürütüyor. Ve Batı, 3. Dünya Savaşı başlarsa bunların coğrafyasından, en azından komşularından başlasın diyor. Yağma Hasan'ın böreği, 100. yıla bugün itibarıyla girdik. 100 yıl önce iki büyük savaştan çıkıp kurdu atalarımız bu ülkeyi. Yıllardır şunu yazıyorum, 100 yıl, devletlerin ömrü için bir politik eşik olarak kabul edilmesi açısından önemlidir. Bunu, siyaset bilimi ilkeleriyle matematiksel formül gibi izah etmek mümkün değil elbette. Gel gelelim bir ülkenin, kuruluşunun 100. yılını tamamlaması, yani milletin arketipsel, mistik ortak değerlerinin, bir başka deyişle bekasının sigortası olan kolektif ruhunun yansıdığı, yansıtıldığı devletin ömrünün 100 yılı aşması kritik bir milattır, diye. İşte böyle bir miladın başlangıcında bizi yine savaşla tehdit ediyorlar. 16 Mayıs 1919'da İstanbul Karaköy'den Bandırma vapuru nasıl çıktıysa, bugün de 100 tane donanma gemimiz İstanbul Boğazı'ndan geçecek. Artık 100 ya da 104 yıl öncesine göre çok daha güçlüyüz. Samsun'da bir ilk adım anıtı vardı, Cuma günü Karaköy'e de yerleştirildi. İstanbul Valisi Davut Gül, anıtın açılışında önemli bir şey söyledi. Bu vatanın tesadüfen elimize geçmediğini bilmemiz gerekiyor, dedi. Hayatta hiçbir şey tesadüf değil de, bu coğrafyada ayakta kalmak hiç değil.
Vali Gül, birlik ve beraberliğimizi güçlendirerek Türkiye yüzyılının sonunda dünyanın 10 güçlü ülkesinden biri olduğumuzu torunlarımız, yavrularımız görmüş olacak, dedi. Beyoğlu Belediye Başkanı Haydar Ali Yıldız'ın şu cümlesi de bugünle, konumuzla doğrudan bağlantılı, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyet'in 100. yılında, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın, Türkiye Yüzyılı söylemiyle hepimize yüklediği bir sorumluluk var. Gizli servislerin Orta Doğu Savaşı Cumhurbaşkanı Erdoğan, 22 yıldır bir yandan milletimize özgüven aşılamaya çabalarken, daha doğrusu zaten milletimizde var olan bir özelliği hatırlatırken, bir yandan da dünyanın daha adil yönetilmesi için gezegenimizin ileri gelenlerine çağrı yapıyor. Aslında bir süredir postmodern anlamda bir dünya savaşının içindeyiz. Ve savaşı topraklarının dışında tutan savaşı kazanır. Bunun da yolu ordunuzun, istihbaratınızın, siyasetinizin ve giderek ekonominizin, tek yumuşak karnımız bu, güçlü olmasından geçer. Şu anda dünya savaşı gizli servisler arasında başlamış vaziyette. Servisler veya diplomasi çözemezse devreye ordular girecek. Bugünlerde 6 gizli servisin bütün dikkati Orta Doğu'da. Bir tarafta CIA, MI6 ve Mossad, diğer tarafta MIT, SVR ve MSS, yani adı bile kamuoyunca pek bilinmeyen Çin Gizli Servisi. Dönüp dolaşıp eski CIA'ci Graham Fuller'ın o meşhur alegorisine geliyoruz. Türkiye, ateş çemberinden geçmek zorunda kalan bir aslandır, demişti Hazret. FETÖ'nün de hamisidir bu arada. Bizi, 100. yılda 3. savaşın simülasyonları ile tehdit etmeye kalkıyorlar. Biz bu ateş çemberini yararız. Ayrıca Türkiye aslan değil, kurttur, kurt. Türkiye, hem savaşın kurdudur, hem de barışın. Hem tarihin kurdudur, hem de zamanın.